Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli mümin kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu hiç bilenle bilmeyen bir olur mu diyor ayet-i kerimede. Bilenler ve bilmeyenler. Cahil, bilgisiz demek. Yani o konu hakkında bilgisi yok. Bir insan her şeyin alimi olamaz ama her alimin de bir cahil olduğu tarafı da vardır. Yani bilmediği bir taraf vardır. Fakat burada e, tehlikeli olan şey bu bilgisizliğine rağmen bilgi taslamak dediğimiz bir insan profili vardır. Bunun en güzel tarifini e, nadan demiş bizim ecdadımız. Nadan. Aslında Farsça bir kelimedir aslında. Hatta e, sözün sahibi kim bilemiyorum. Atasözü de olabilir. Şöyle geçiyor. Nadan ile sohbet zordur bilene. Çünkü nadan ne gelirse söyler diline der böyle. Çok hoştu gerçekten. Yani buradaki nadan cahil demek değil. Yani kaba saba sözün nereye varacağını bilmeyen insan demek. Tabi e, Rabbimin ayetine bakalım. E, Araf suresinde var. Bismillahirrahmanirrahim. Araf suresi yüz doksan dokuzuncu ayet-i kerime. Cenab-ı Allah orada <clears throat> ve a'rid anil cahilin der mesela. Cahillerden yüz çevir der Cenab-ı Mevla. Galiba buradaki bu cahil de bu nadan olan cahillerden olabilir. Yoksa bir insan bilmiyorsa, bilmediğini de biliyorsa buna çok güzel şey öğretebilirsiniz. Ben bilmiyorum diyor. Bilmeyen insan öğrenebilir. Ama bunun tehlikeli oluşu yok. Tehlike bilmediği halde biliyormuş gibi davranan inatçı insandır. Sözün nereye varacağını bilmeyen insandır. Her söz yerli yerinde kullanılmalı. Mesela bizim kullandığımız dil bilgisinde ne var? İşaretler var değil mi? Noktası, virgülü, noktalı virgülü, ünlem işareti. E bunların nerede kullanılacağını bilmesi lazım insanın. Cümle bitiminde noktanın, üç nokta ne anlama gelir? Tırnak açtığı zaman ne anlama gelir? Parantez ne anlama gelir değil mi? Bunların her birinin anlamı var. Bilen için tamam. Bilmeyen için işte bu mesela insanın okuduğu kelimedeki vurguları bile manayı değiştirir.
Ne diyordu? Mesela Türkçe'de dil bilgisi kuralına geçen bir virgülün önemini anlatmak için oku baban gibi virgül eşek olma. Oku virgül baban gibi eşek olma. Harfler aynı. Kelimeler aynı. Harf sayısı aynı. Ama bir virgülün yeri değişti. Mana tamamen değişti. Birisinde baban gibi oku. Diğerinde bak baban okumadan ne hallere geldi sen oku. Anlamı çıkar yani. Şimdi bu nadan dediğimiz şeyde efendim mesela İmam Gazali Hazretleri'nin sözü vardır. O diyor ki işte bu cahil nadan. Nadanlarla hiç diyor tartışmaya girme. Ben diyor hiç galip olmadım der. Yani bu gibi insanlarla hiç tartışmaya dahi girme. Çünkü onlar her zaman için yağ gibi suyun üstüne çıkmaya çalışırlar. Seni de bastırırlar. Mesela efendim Mevlana'nın e, der Allah razı olsun. Bu gibi insanların yanında kitap gibi sessiz ol der. Yani bunlar hep bizim içimizdeki var olan insanlar. Var bunlar böyle insanlar. Tabii tanımak lazım. Tanıdıktan sonra sıkıntı yok. Şimdi padişahımızın ismini bilemiyorum da yani bizim padişahlarımızdan bir tanesinin döneminde bir sıkıntı yaşanıyor. Efendim e, mühür verecek, vezir mühür verecek. Fakat kim, e, ehil birisi bulamıyor. Bir isim buluyorlar. Efendim falanca kişi bu konuda ehildir. Yetki verecek. Çağırıyor onu. Mühürü ona verecek, görev verecek. O insan da sorumluluktan kaçan insan istemiyor. İstemiyor. Mazeretlerini beyan ediyor. Padişah kızıyor. Bunu diyor atın zindana diyor. Şimdi padişah biliyor da bu adam ne yaparsak yapalım kararlı. Görev istemeyecek. Neyse o gece rüyasında böyle birisinin bir konuşmasını duyuyor işte. Diyor ki nadan ile sohbet akıllı insana bulunduğu yeri cehennem eder gibi böyle bir söz duyuyor. Hemen tamam diyor ya tamam. Ben diyor çözüm buldum. Emir veriyor. Bana diyor bir tane nadan adam bulun gelin. Arıyorlar arıyorlar. Sonunda efendim meşhur böyle herkesin bildiği patavatsız bir adam. Onu bulup getiriyorlar. Onu da atıyorlar zindana. Şimdi bu e, zindandaki kendisine görev verilmek istenen kişi günlerce onun konuşmalarını dinliyor, dinliyor. Hep tahammül ediyor, sabrediyor. Ama bir gün geliyor ki O adam ağlıyor böyle. Diyor neden ağlıyorsun diyor. Ya ben diyor aklıma bir şey geldi de diyor efendim. Ondan ağlıyorum diyor. Nedir aklına gelen diyor. Ya benim bir keçim vardı da diyor. Keçim, evet. Aklıma o geldi diyor. Sana çok benziyordu diyor. Ona diyor sakalı sadece burada vardı diyor. Köseydi diyor. Aklıma o geldi. Sana baktıkça diyor hep keçim aklıma geliyor. Onları ağladım diyor. Dayanamıyor artık. Tamam diyor, hemen kapıyı vuruyor. Ben diyor götürüyorum padişaha. Evet, versin mührü, görev alıyorum diyor. Çünkü ne oldu bak? İşte nadan böyle bir adam. Yani sözü nerede söyleyeceğini bilmeyen insan. Ve tarihte geçer ama şimdi bilemiyorum. Köse vezir diye geçer mesela ama hangi tarihin veziri artık onu bilemiyorum. E ne yapak dayanamıyor bak. Yani o insanın bu kadar konuşmalarını ama en sonunda noktayı koyuyor. Yani böyle insanlar Allah korusun arkadaşlığı bile bize zarar getirir. Düşünebiliyor musun? Böyle bir insan senin eşin olsa. Aman Allah. Allah korusun. Neden aklıma geldi? Bir arkadaşla biz böyle e, görüşüyorduk. Ailecek de görüşmek istedik tekrar. Ne evine kabul ediyor arkadaş? Tabii geçen zaman, ya şimdi değil yani. Ne evine kabul ediyor. Ne de biz davet etsek bize geliyor. Ama hep görüşmek istiyor bizimle. Fakat eşiyle ailecek görüşmeye izin yok. Sonra da öğrendik. Arkadaşa selam olsun. Dedi ki ya benim hanım dedi, çok patavatsızdır dedi. Nerede ne laf söyleyeceği belli olmaz dedi. Ben ondan utanıyorum dedi. Hiç onu toplum içine çıkartmak istemiyorum dedi. Allah korusun. Bakın. Allah ya Rabbi. Tekrar ayırıyoruz bak. Cahil başka, nadan başka. O zaman sözü ben yine ilk başta söylediğim sözle bitireyim. Nadan ile sohbet etmek zordur bilene. Çünkü nadan ne gelirse söyler diline diyor. Evet. Her geleni söylemek insana bela olarak da yeter, felaket olarak da yeter. Cenab-ı Allah-u Teala bizleri akıllı insanlara arkadaş eylesin. Akıllı insanlardan zarar gelmez. Diyor, ne diyor? Bin tane akılsız dostun olacağına bir tane akıllı dost, düşmanı olsun diyor. Yani düşmanın bile akıllı olması. Akıl da neyi nerede söyleyecek, neyi ne zaman yapacak onu bilen insan demek. Allah-u Teala Celle Celaluhu bizi böyle bir duruma düşmekten ve mahcup olmaktan da ve böyle bir insanların iyiliğini bile görmekten muhafaza etsin inşallah. Lillahi Teala Fatiha.